Merhaba dostlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Üst koridorda bu sefer Mordekaiser oynayacağız. Yeni itemlerle Mordekaiser oynamaya çalışacağız. Yeni itemler çok saçma saçma bilmiyorum da alışamadım yani, yalan söyleyeyim. Oğlum ne yapıyorsun sen? Manyak çocuk, niye o hasar? Güzel vuruyor Urgot ama ha. Bu arada arkadaşlar haftalık video atışım biraz azalacak çünkü leblanc kasıyoruz rank 1'e doğru, biraz zorluyor, ne yalan söyleyeyim. Ve itemlerin gelmesi biraz da sıkıntı yarattı bize. Bu adam bizim counter'ımız mı oluyor acaba? Çok fazla vuruyor böyle. Güzel, fena değil ya farmımız yine. Kendimize can olmamız lazım. Bu adam manasının bitmesini beklemem lazım aslında. Kha'Zix bir gelirse. Kha'Zix bir gelirse, hani Kha'Zix bir gelirse. Kha'Zix. Gözümün kıyında bir şey var, anasını satayım, bir çıkaramadım da. Şu an CS olarak güzel. Sıkıntımız yok CS'de. Tamam, güzel, hasarımızı dövüyoruz ama şu an. Önemli olan CS'de yani farm yaptığımı gerisi boş ver abi. Karakter kendi kendine güçleniyor zaten. Geri kalan. Adam lane'i donduruyor. Büyük ihtimal gank isteyecek bu. Altı olmadan da gank istemiyorum abi. Yemek istemiyorum. Yersem ölme ihtimalim yüksek. Flash'ım var ama rakip de flash derse ölürüm. Şu an canımızı da şöyle fullleyelim. Rakip jungle kimmiş? Shaco. Shaco göründü mü hiç? Görünmüş. Botta mı acaba Shaco? Bu adama farm yaptırmıyorum bize. Rahat durmayalım hala. Hala dürtelim biz bu adamı. Bu adamın hayalet ve şifayı var. TP'si var. Niye böyle bir şey yaptı o?
Sadece son vuruş yaparak bile minyon kesmek mantıklı aslında. Sen gel bakalım şöyle bir. <clears throat> Bakalım yeni itemlerle Mordekaiser ne kadar güçlü olacak, ne kadar güçsüz olacak. Deneme şansımız olsun bari bir. Tamam. Bence güzeldi ya. Abi bu adam bu canla mı tepe attı? Şaka mı bu? Nasıl? Ben bunu ne yapmam gerekiyor şu an abi? Şu mantıklı, şu da gözüküyor, şu da gözüküyor. Şunu alacağız o zaman ya biz. Bir de bunu alalım. Zaten çoğunluğu aynı itemden alınıyor ama şu ve şunu öğreniyor. Gece tırpanı. 80 yetenek gücü ve 15 fena değil. Şöyle bir çekelim şunu bir. Tamam. Hızlı bir raid derim ya biz burada. Farmımız önde. Benim anlamadığım şu itemi çözemiyorum. İtemleri çözmekte olayımız. Zaten önemli olan şu itemleri çözdüğünüzde emin olun ki direkt birincisiniz abi. Çok hızlı rank kasarsınız. Emin olun ki buna. Gel bakalım. Totem neyin nesiydi? Nasıl? Kalkanım var. Kalkanım var. Kalkanım.
Şunu almam gerekiyormuş ona karşı. Saçmalık. Yemin ediyorum çok büyük saçmalık. Dur şuradan ne alabiliriz? Bir şey alamıyoruz. Ayakkabı alalım bari. İki de can alalım da ben anlamıyorum. Kalkanım varken adam bana ulti atıp kesebiliyor. Saçmalık. Vardiyan. Yani şu da fena değil. Bunu alalım mı abi ya? Shaco çok büyük yardım ettim be. Allah razı olsun. Ben senin itemini bitireceğim şimdi, az kaldı. Şu arayüz. Aa, mit bitmiş mi? Ne oldu? Ne oldu öyle? Eski 25 nerede? Şu mouse niye küçüldü? Heh. Shaco'nun bize kırmızı vermesi. Lan senin. O zaman vurayım minyon da. Çok iyi oldu bence ha. Fizz AFK kalmış. Fizz'i kestim ya bir kere midde. Buraya geldiğinde. O yüzden dolayı AFK aldı bu adam. Ama 3 kişi gelip öldürür yani normal. Benim suçum değil bu. Şu itemi al diyorum ama buna karşı güçlüymüş bu item. Ben bunu alacağım ya. Çünkü şunu almaya gitsek item değiştirmemiz gerekecek.
Şurada duruyoruz abi, hiçbir şey yapmadan. Şöyle bir E atıyoruz. Gelenlere bir Q vurduk mu %80 gidiyorsun. Böyle canımızı fullleyelim. CS fena değil bence ya, 90. 2K paramız var. Kuleyi alalım. Kuleden sonra base dönelim be. Benim kuleyi burada da aldık yani. Almayalım, şu 1 milyon daha kaybettiremeyiz bu adama bir grup daha. Tamam. Adamlar AFK kalır abi. Bitirin diyor. Bu da AFK kalmış. Çok iyi. Güzel. Bizim Yasuo da kasmış. Kha'Zix de kasmış. <laughs> Şu an aşırı ezildiler ama ya. Şu minyon tıklamak için bir şey yapıyorsunuz bakın. Ha geçen minyon tıklamıyor değil mi lan? Şu atadan da buna da onu denemeye çalışıyorum, çaktırmayın. Oyun bence 15 dakika sürecek ya. Başka bir şey sürmeyecek çünkü adam aha gelmiş. Eş kardeşim. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Oğlum ne yapıyor böyle? <laughs> Eş felaket kestik eş ama. <clears throat> Bunu mu alsak ya? Şunu alalım biz ya. Gerisini boş verelim abi. Başka önerilenler çelik. Şu var. Merkür var. Biz ne alabiliriz buna? AP, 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 Merkür direktmen. Eş, Brent. Brent diye bütün sadece şaka, şaka AD geç. Şunu da alalım. Şunu alacağız. Bir sonraki itemimiz Uğursuz korumaymış. Şundan şöyle alsak daha bir güzel olacak. 20 gold bekleyelim.
Şunu da alacağız abi. 400 golda. Aldık, tamam, çok güzel. TP'mizi direktmen ilk milyonu yapıştırırsak milyonu öldürmemiş oluruz. Ama az önce işi öyle böyle değil, güzel kestik ama değil mi? Şimdi ormanda gireceğiz abi. Boş durmayacağız. Ama genelde bitirmeyi oynayacağız. Ormana ikinci plan atacağız. Şuradan minyon çıkması lazım. Dojladık lan bütün yedik lan adamın. Tek bir tanesini yedik. Vallahi bize helal olsun. Tamam, midi bastırıyorlar. Ben buradan bastırmam lazım midi bastıkları için. FF verince bizim mallar FF veriyor. Şaka gibi. Gel gel gel. Lüden mi aldın sen? Tabi. Canımızı fullleyelim. Şu an güzel CS yapıyoruz ve güzel şekilde adamı sıkıştırdık burada. Yetenek atacak. W'mizi basalım hemen. Minyon kaçırmıyoruz ya şu an rakip. Neydi bu? O ne vurdu öyle lan? 300, 609 bin. Helal olsun. Hiçbir şey demiyorum, helal olsun. Zonya'da uğursuz koruma itemini almak daha mantıklı şu an için. Şunu alacağız. Bunu alamıyoruz. Totem var. Totemimizi satalım şuradan. Şuradan şunu da alalım. 815 gold kaldı. Ben bir alamet alırım. Hızlı bir şekilde alırız. Bu arada aldığım ilk item şu ses patlaması yönü atılır. Yani bu Hextex yok mu? Onun gibi bir şey. Az önce atılsaydık aslında iyiydi. Aklıma o an gelmedi, ne yalan söyleyeyim. Yani atılsaydı rakibin üzerine şöyle bassam atsam güzel de olurdu. <clears throat> Yani orada brand'i keserdik. Şeyimiz açıldığı için pasifimiz çok hızlı hasar vururuz diye düşünüyorum buna ben.
Böyle 1K hasar vurdu şu an ha. Ciddiyim. 1K hasar. Kardeşim beni kesmeyi düşünüyorsan o işi unutman lazım. Hani yani kesemezsin yani, zor. Buna sarmam. Bitti buradan ya. Bir gelseydin senin ağzına tükürmüştüm ha. Şöyle bir hex patlatalım bir. GG ve B video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.